Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, sunucuya gelmek isteyenler Discord'dan gelebilir. Aşağıda Discord linkimiz var. Bu videolar yayın özetidir. Yayınlara da gelmeyi unutmayın. Şu anda ekranda gördüğünüz linkten gelebilirsiniz. Yani zaten aşağıda açıklama kısmında bu linkte var. Ay Allah belasını versin bu nedir'in ya. Lan! Al dur sana şey atayım ben. Gel. Dur bekle. Ben sana şunları da atayım. Ah. Al şunları da.
Oo.
Şunu da al. Oo, kırk beş tane demirim varmış lan. Oo, burada da elli dokuz tane var. Ha, takımım. Takım oluştur. Sevenler. Heh. Sevenler grubuna davet etti. Nerede o Enderman? Gel Enderman keseyim gel.
Ha, hadi ben çık.
Gel gel şunu öldürsene. Ben öleceğim ya.
Ben gidiyorum.
Oo, ölüyorum ben. Gel. Yat lan aşağı. Allah'ın düdüğü. Şimdi bugün ben bir alt kat yapacağım. Onu düşünüyorum. Şu eve bir alt kat çekelim. Şurayı da şöyle üzerinden bir biçelim.
Ben bir tane alt kat verebilirim aslında bu eve. Vereyim. üç dört beş altı, tamam tamam bura. Buraya bir de kapı yapalım. Ee, Ladin'den yapalım. Evin temasına uygun olsun. Tamam, gayet iyi oldu. Şuradan bir tane buğday al. Bir tane dedim de bir sürü. Ama o yağmur başladı. Kafa ağrıtıyor. Şuradan şöyle bir alt kat verelim buraya ya. Bir blok daha verir mi? Veririz. Tamam, bir blok daha verelim. Tamam. Aşağı ne yapacaksın kral? Kanka şimdi ben ee, bak ev gördüğün gibi çok küçük oldu. Ben burayı sadece uyumak için falan kullanacağım büyük ihtimalle. Asıl olay altta dönecek, böyle oda oda halinde olacak alt kat. Böyle bir yerde sandık odası, işte fırın, büyü masası, nether portalı gibi şeyler yapacağım. Yeterse tabii. Ya buraya da sürekli piglin gelip gelip duruyor ya. Arkadaşım sen niye geliyorsun buraya? Beyefendi. Beyefendi. Bak benimle de ilgilenmiyor. Neyse gelemem. Ha, neden? P C yok. Ah lan. P C değil, telden Java girebiliyorum. O nasıl oluyor ya? Ben de yapıyordum da nasıl yapıldığını ya hiç hatırlamıyorum. Unuttum hep. Ama oynaması cidden zordu. Bakayım. Aynen geçemiyorum. Lan şöyle kapatalım. At gel, sen benimsin. Benim. Gel buraya. Heh. Brış brış, tamam. Rahat ol. Oğlum şuraya da bir meşale atak. Şimdi creeper falan doğacak, patlayacağız. Meşale yok mu? Meşale meşale. Aa, kırk, kırk bir tane varmış oğlum. Görün ben.
Şimdi oda oda nasıl ayıracağım ben burayı? Şuraya bir koridor yapsam. Bir blok aşağı indirelim o zaman şöyle. Hatta şöyle merdiven şeklinde insin. Yani şuraya bir tane yarım blok koyalım. Şuraya merdiven şeklinde insin. Şurayı kapat. Bak. Tam şöyle olacak. Tam buraya indiği gibi oraya bitecek. Şöyle. Bir blok, iki blok daha. Tam burayı full kır şimdi. Biraz küçük mü oldu koridor? Bu bir blok daha uzatabilir aslında. Ama bir blok daha uzatırsak şu sırıtır biraz. Evet, demek istediğim buydu. Zaten burayı kırık taştan yapacağız şöyle. Güzelinden. Herkes gitti oğlum. Durun vallahi. Dur. Ne yapacaktım? Ha, bizim domuz adam hala duruyor mu? Nerede o bizim domuz adam? Domuz Bey. Domuz Bey. Neredesiniz? Bak zaten birazdan yayını kapatacağım ben. Sen rahat bir bak. Çünkü benim bir uykum geldi. Kapatacağım az sonra yayını. Seni gitmeni bekliyorum zaten ben de yayını kapatmak için.
Sabaha kadar durursam ben de sabaha kadar buradayım. Sunucu açık mı kalacak yoksa kapatacağım? Zaten bugün daha gelemezsin büyük ihtimalle sunucuya. Çünkü alım malım yapacağız. Kapatırız büyük ihtimalle zaten. Ben bir ile üç arasına kadar okeyim. Sen D C'ye falan gel de. Bakalım. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün eve bir sürprizimiz var Böğürt'ten. Ve, e, yayını falan bitirdim arkadaşlar. Bayağı oldu. Bayağı bir uzun yayın yaptık. E, videoda koyamadım tabi bazı yerleri. <clears throat> Gördüğünüz gibi evi güzelce kapladım şöyle. Buraya alt kat verdim böyle güzelce. Buradan daha devam edecek ev. Daha bitmedi. Ondan sonra sandık odası yaptım böyle. Biraz odun topladım. Yayında özeti var zaten. Ondan sonra böyle şu böğürtlerini de bana bir tane arkadaş verdi. Ondan sonra sunucu bayağı gelişti. Onu da göstereyim. Neyse, havucu sonra yeriz. Ee, buraya Ryzen adlı bir tane arkadaş yerleşti. Şunu öldüreyim. Hı. Ryzen adlı bir tane arkadaş yerleşti. Bayağı güzel ev yaptı şöyle. Pembe. Şura base bölgesi. Burayı yeni yaptık. Orayı göstereceğim şimdi. Şöyle bayağı güzel bir ev yaptı buraya. Ondan sonra şuraya kimdi? Eren adlı bir tane arkadaşımız ev yaptı. Şurada Eren'in base'i gibi bir şey var yani tavuklar falan var. Hayvanlar falan. Çok da şey değil. Şurada kim? Ha, ortakla, orka, ortaklaştığımız bir tane arkadaş var. Onunla şöyle bir ikimiz ortak ev yaptık. Şöyle göstereyim orayı da. Ya onun evi de ben de yardım ettim tabi. Bayağı da güzel oldu. Şöyle göstereyim hatta. Böyle tarla var şurada. Şuraya çiftlik yapmayı düşünüyoruz. Ondan sonra geliyoruz buradan böyle yukarı çıkıyoruz. Burayı daha yapacak arkadaş. Burada da böyle sandık odası işte odur budur şudur. Onları koyacak.
Ondan sonra şuraya da kimdi burada? Herkesin ismini unutmuşum. Kuzey. Kuzey buraya iki tane ev yaptı. Birincisi gördüğünüz gibi şu. Şu evi de Kuzey yaptı. Bu zaten Cevdet'in evi. Bunu biliyorsunuz. Ben önceki bölümde yapmıştım bunu. Bu Kuzey'in evi. Ee, şurada da bir tane Kuzey'in evi var. Yarıda kaldı ikisi de. Hatta şu bitmiş. Bu yarıda kalmış. Bir göstereyim. Ondan sonra kim var? Egemen var. Egemen'in evi de göstereyim. Egemen ev yapmadı daha doğrusu. Egemen farm yaptı. Demir farmı yaptı. Şöyle bayağı create ile ilgilenen böyle bayağı demir, bayağı da büyük demir farmı yaptı. Ve gördüğünüz gibi. Base bölgesi buraya kadar geldi. Base bölgesi yenilendi. Daha yapamadı. Base bölgesi de bitmedi. Heh, çıktık. Gördüğünüz gibi böyle bir base yaptık. Daha bitmedi. Daha bir sürü detay gelecek. Ryzen yerini almış. Sunucu ile ilgili bu kadar gelişme var. Ee, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Zaten yayınlara gelmeyi unutmayın. Bay bay.